Aklınızdaki kişilere soralım şu an gündemde neler var? Zamansız zamana niyetimi alıyorum. Tabii ki beğenip paylaşıp takip edenler için geçerli niyetim. Şu anda aklınızdaki kişiler sizle alakalı ne düşünüyor diyelim. Bir vadesinde adım almış olabilirsiniz ya da adım alacak olabilirsiniz. Çok yakın bir vadesine kıskançlık sebebiyle size karşı bir adım atacak. Duyguları hala yoğun, yanlışlar yaptığı konu ve durumları olsa da buradaki enerjide karşılıklı yoğun duygu düşünceleriniz var. Birbirinizle ilgili üzüntü, keder çalıştırdığınız döngüler söz konusu ve karşı tarafta bir pişmanlık gördüm. Şu anki enerjiye baktığımda aklınızdaki kişi hareketsiz ve eylemsiz kalsa da mutsuz ve tatminsiz. Burada yokluğunuzu hisseder, hissederek yaklaşım sağlama arzusu var. Çünkü aklınızdaki kişi bitirememiş, sonlandıramamış veya sırtını dönememiş, hala gözlemleyen, takip eden bir enerjide ve aradığını uzaklaştıktan sonra da bulamamış bir enerjisi var. Burada merak durumuna yenik düşüp size karşı bir vadesinde adım eyleme geçecek. Arkasından ikili vakitte yüz yüze konuşarak tatlıya bağlayıp ilişkiyi dörtlü vadede evliliğe, ciddi birlikteliğe taşıyabilirsiniz. Çünkü niyeti aklınızdaki kişilerin kalp kırmak ve üzüntü, keder ya da yanlış durumları değil de daha çok sizle ilgili artık orta yolu bularak devamlılık sağlama arzusu var. Yanlışları var. Sizden sonra denediği, görüştüğü, buluştuğu ya da işte günübirlik ilişkileri olabilir, kırdığı, üzdüğü, yalan söylediği ya da aile çevre engelleri varsa bunların etkisinde kalarak zaten üzüntü, keder çalıştırıp şu an duygusal yaklaşımlar sağlama arzusu var. Bitsin ve sonlansın istemiyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Çünkü şu anki enerjiye baktığımda aklınızdaki kişiler artık neyin doğru, neyin yanlış olduğunu bir kez daha yoğun anlamda anlamış. Şu an zaten ikiniz de uzaksınız, mesafelisiniz, sırtınızı dönmüş gibi davranıyorsunuz ama telafi etmesi gereken konuları var. Aynı şekilde sizlerin de. Yıldız kartı ile birlikte unutamadığı, sonlandıramadığı ve kavuşma fırsatını yakalama arzusu var. Çok tartışmışsınız. Baya baya birbirinizi kıracak, üzecek tarzda bir şeyler yaşamış olsanız da karşı taraf iyileştirmek ve bu süreci tatlıya bağlama arzusu var. Hem fiziki hem ruhen birbirinize karşı yaralayıcı yaklaşımlar sağlamış olsanız da bu kişiler sizsiz şu anda çok mutsuz. Bakmayın maske takıyor, şu an belli etmiyor, göstermiyor, ego çalıştırıyor ama gerçekten gündem olarak baktığımızda kaderi olduğunu düşünen bir yapıda. Biraz daha duygusal yaklaşımlardan bahsetsin bize. Duygular neler, ne düşünüyor, ne hissediyor, neler yapmayı planlıyor diyelim. Şu anda senden biraz da olsa ilgi bekliyorum. Yani bende olduğunu, bana karşı hislerin olduğunu görmek istiyorum. Çünkü benim duygularımda artış var. Benim sana karşı bitmeyen duygularım var. Hala tutku çalıştırıp özleyen bir enerjide vazgeçemediği, sonlandıramadığı bir insansınız arkadaşlar. Ve çoğunuz zaten burada güven problemleri yüzünden ayrılmışsınız. Bu güven problemleri yüzünden ayrıldığınız her döngü durumda birbirinizden belki ilk değil ama çok kez vazgeçmeyi düşünmüşsünüz.
Ama duygusal olarak baktığımızda kalben bitirememişsiniz. O yüzden aklınızdaki kişiler sizsiz şu anda yapayalnız, bitiremiyor da, sonlandıramıyor da. Aynı şekilde sizden istediği eylemleri de alamıyor. Bu yüzden sessiz kalsa da arkadaşlar size karşı şu anda duygularında artış olduğu için burayı toparlama arzusu olan bir insana bakıyorum. Peki şu an şu dakika sana ne söylemek ister karşında olsa diyelim. Seninle uyuyup uyanmak istiyorum. Güne seninle başlamak, günü seninle tamamlamak istiyorum diyen bir enerjide. Bir tane daha alalım. Hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm ama benim de hak etmediğim birçok şey oldu diyen enerjilerde.